Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mercimekli salata yapacağım. Tel şehriyeli falan. Şöyle bir su bardağı yeşil mercimeği koydum. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz attım. Şimdi mercimeğimi tabi iyice yıkadım çünkü yıkanmadan olmaz. Koyalım bunu kaynasın. Kenara da 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Bir su bardağı kadar şehriye. Şehriyenin tabi hepsini hemen katmayacağım. Şehriyeyi başka bir videoda da kullanacağım. O yüzden bir su bardağı yaptım. Yarım su bardağı yeterli. Şimdi bunu bir güzel tentereşene kadar kavuralım. Evet, tentereşti. Bunu birazcık alacağım şöyle tencereye. Bunu çorba yapacağım için. Evet, mercimeğimiz kaynamaya başladı. Şimdi kapağını açalım. Böyle kendi kendine haşlansın. Zaten az da çok çabuk oluyor. Burada da şehriyemiz, kavrulan şehriyemizi şunu sıcak edeceğim, azıcık pişmesi lazım. Haşlanmak üzere. Haşlandı, haşlanacak. Bir tarafta da böyle şehriye çorbası yapacağım akşama. Akşama değil, biraz akşamüstü oldu. Şimdi böyle biraz kavrulan da böyle kavrulmuştu. Şimdi salça kattım. Birazcık da çiğ şehriye katacağım. Böyle kavrulmamış, güzel lezzetli olur. Tavsiye ederim size. Şimdi sıcak suyumuzu dökelim. Çorbamızı da yapalım bu arada. Evet, çorbamızın tuzunu atalım. Evet, şehriye çorbamızın içine birazcık karabiber. Biraz da kimyon katalım. Lezzet versin. Şimdi bunu bırakalım. Kaynayıversin gayrı, kaynayıversin gayrı. Evet, yeşil mercimeğimiz de bu arada neredeyse oldu olacak. Şöyle kenarlarını alıverelim.
Bir kaba salata hazırlayacağım kaba nohut koydum, haşlanmış nohut buzluydu. Bu da buzlu mısır. Evet, mercimeğimiz artık haşlandı. Altını kapatalım. Mercimeğimizi şöyle alalım. Sulu sulu. Hem bunlar buzlu, buz çözülsün. Hem böyle suyunu da çeker. Evet arkadaşlar, şehriyemiz haşlandı. Nohutumuzu, mısırımızı koyduk. Şimdi bunun böyle bir çekmesini bekleyeceğiz. Çünkü bunun da ıslanması lazım, açılması lazım buzlu. Açılması için, suyunu çekmesi için şöyle şehriyemizi katacağız. Bunların içinde kapağını kapatacağız, şişecek biraz. Efsane bir salata bu. Hiç et yemeyen vejetaryen bir arkadaşım öğretti bana. Et şeyini böyle gideriyormuş. Evet, iyice karıştıralım. Kapatalım, daha sonra bunu şişmeye bırakalım. Şişsin bakalım. Şişsin. Suyunu çekmesi gerek. Evet, bu tamamen soğudu. Suyunu da çekti. Efsane bir şey oldu. Şöyle kenarda soğanları, yarım soğan doğradım. Şöyle şu şekilde ince ince. Sonra şöyle bir katıverelim. Evet, şöyle biraz bir tane havuç, iki yaprak da marul doğradım. Bunu da şöyle katıverelim. Zeytinyağımızı dökelim. Yeterli. Evet, şöyle iki diş sarımsak katırım. Şöyle rendeleyelim. Ay, kaçtı. Ama kaçır, kaçır. Şöyle rendeleyelim. Evet. Şöyle limonumuzu da sıktık. Şöyle yarım limon sıktım da yine sıkacağım. Bir tane sıkacağım. Evet, şimdi kalan limonumuzu da tökek. Bir tane limon sıkmış oldum. Yeterli bir tane. Ekşiliğini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tuzunu atalım. Evet, tuzumuzu da atalım. Çünkü biraz da şeye katmıştık. Yeşil mercimeği haşlanırken katmıştık. Yeterli gelir gibime gelir.
Maydanoz, yeşil soğan, dereotu her şey karışabilir ama ben bugün bunlar vardı. Daha yarın perşembe pazarı. Yarınları bölerim. Evet, mercimekli salatamız hazır. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Yiyenlere afiyet, bakanlara selamet. Bir de yaptığım şehriye çorbası. Şehriye haşlama yapmamışken onu da katayım dedim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ha.